Hallo zusammen. Bugünkü konumuz Personalpronomen, Almanca'da kişi zamirleri. Ee, yine video boyunca benimle birlikte sesli tekrar edin ve de tekrar yaparken de telaffuzumuza lütfen dikkat edelim. Ben Almanca'da ich, ich, ich. Bazı bölgelerde iş olarak da telaffuz ediliyor. Fakat Hochdeutsch dediğimiz e, kurs Almancası ya da okul Almancası da ich olarak telaffuz ediyoruz. Sen, du, du, du. Üçüncü tekilleri Almanca'da üçe ayırıyoruz. Yani siz biriyle üçüncü kişi hakkında bahsederken o zaman dişi mi, eril mi ya da nötr mü, cansız varlık mı ona göre zamirini kullanmanız gerekiyor. Eğer bir erkekten bahsediyorsanız o zaman er, er, er. Bir kadından bahsediyorsanız sie, sie, sie. Eğer cansız bir varlıktan bahsediyorsunuz o zaman da es, es, es. Biz, wir, wir, wir. Siz, yani birden fazla kişiye hitap ederken çoğul olarak kullandığımızda ihr, ihr, ihr. Onlar sie, sie, sie. Bir de büyük Z'miz var. Yani birine du'lu, senli hitap etmek istemiyoruz. Daha kibar, daha resmi konuşmak istiyoruz. O zaman da büyük Z'miz var. Yine Z olarak telaffuz ediyoruz. Good. Kişi zamirlerimiz bu şekilde. Şimdi neye bakmamız lazım? Şöyle er'lara biraz detaylıca bakalım. Er zamirini ne için kullanıyoruz? Ne dedik? Erkekler için. Eğer bir erkekten bahsediyorsak o zaman er zamirini kullanıyoruz. Ya da bunu detaylıca ilerleyen ünitelerde göreceksiniz. Der artikelli isimler içinde yine er zamirini kullanıyoruz. Örneğin der Mann erkek, bunun için er zamirini kullanıyoruz. Der Bus otobüs. Bu da aslında Almanca'da eril bir isim olduğu için yine eğer kişi zamirini kullanacaksak er kişi zamirini kullanmamız lazım. Örneklere bakalım.
Herr Wagner ist sehr alt. Bay Wagner çok yaşlı. Herr Wagner yerine bu sefer kişi zamirini kullanıyorum. Er ist sehr alt. O çok yaşlı. Burada bir erkekten bahsediyoruz. Fakat der artikelli bir isim olduğunda yine aynı şekilde ne demiştik? Er kişi zamirini kullanmamız lazım. Der Hund ist dumm. Köpek aptal. Der Hund yerine er ist dumm. O aptal. Er kişi zamirini kullanmamızın sebebi Hund yani köpek isminin artikeli der yani eril olması. Bunları dediğim gibi ilerleyen ünitelerde detaylıca işleyeceğiz. Sie'ye bakalım. Aynı mantıkla bu sefer dişileri, kadınları ya da die ile başlayan isimleri sie kişi zamiri ile kullanabilirsiniz. Frau Kunt ist sehr hübsch. Bayan Kunt çok güzel. Frau Kunt yerine hangi kişi zamiri kullanıyoruz? Kadın olduğu için sie'yi kullanıyoruz. Sie ist sehr hübsch. O çok güzel. Die Katze ist schwarz. Die Katze ist schwarz. Katze, kedi, artikeli die, dişi bir isim. Dolayısıyla bunun da kişi zamiri sie oluyor. Daha kısa bir cümle kurmak istiyorum. Die Katze yerine sadece o demek istiyorsam sie ist schwarz diyebilirim. Es kişi zamirine bakalım. Es'i de das artikelli isimler için kullanıyoruz. Das Kind ist glücklich. Çocuk mutlu. Es ist glücklich. O mutlu. Das Kind yerine artikeli das olduğu için es ist glücklich, o mutlu diyebiliyoruz. Ya da das Handy, cep telefonu artikeli das olduğu için es kişi zamiriyle değiştirebiliriz. Das Handy ist schwarz. Cep telefonu ya da telefon siyah. Das Handy yerine daha kısa bir cümle kurmak için es ist schwarz, o siyah cümlesini kurabilirsiniz. Gut. Bir de Sie'lerimize bakalım. Çok fazla Sie oldu şimdi. Kafamız karışmasın. Onları detaylıca bir inceleyelim. İki adet küçük Sie, bir adet de büyük Sie'miz vardı. Küçük Sie'yi onlar yani çoğul olarak birilerinden bahsederken bir de o yani bir kadından ya da die artikelli bir isimden bahsederken kullanıyorduk. Büyük Sie'mizde biriyle kibar olarak konuştuğumuzda, kibarca birine hitap etmek istediğimizde kullandığımız kişi zamiri.
Peki bunları cümle içinde nasıl ayırt edebilirim? İki tane yöntem var. Birincisi fiilimizin çekimi ki bir sonraki derste bunu öğreneceğiz. Fiil çekiminden ve de bağlamdan e, hangi kişi zamirinin kastedildiğini anlayabilirsiniz. Örneğin sie ist sehr nett. O çok sıcakkanlı. Buradaki fiilimiz sein fiili ist olarak sie'ye göre çekimlenmiş. Dolayısıyla biz de buradan anlayabiliyoruz ki bir kadından bahsediliyor. Ya da sie sind sehr hilfreich. Onlar çok yardımsever. Buradaki bağlamamız ve de fiilimiz bize yine çoğul olan onları gösteriyor. Bir de kibar olarak hitap ettiğimizde bakalım örnek cümlelerimize. Wie heißen Sie dedim. Birine kibarca adını sordum. Adınız ne? Buradaki fiil çekimi büyük Sie'ye göre yapılmış. Ya da Sind Sie Herr Wagner? Siz Bay Wagner misiniz? Yine fiilimiz büyük Sie'ye göre yapılmış. Yapılmasa bile burada Herr Wagner dediğim için Bay Wagner muhtemelen biriyle formel yani resmi konuşuyorum. Dolayısıyla büyük Sie buradaki bağlamı bize gösteriyor. Good. Bugünkü konumuz kişi zamirlerini bitirdik. E, mutlaka bütün kişi zamirlerine hakim olmamız gerekiyor. Sadece ich ya da du'da takılıp kalmayalım. Bütün kişi zamirlerini lütfen çalışalım. Bir sonraki ders için çok önemli bu. Hangi ders? Fiil çekimi. Fiil çekimini yapabilmemiz için önce kişi zamirlerine hakim olmamız lazım. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Şimdilik tschüss diyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.